Yandaki görselde düzgün meyveli bir bezelye ile boğumlu meyveli bir bezelye çaprazlanmış arkadaşlar. Düzgün meyveli bezelye, boğumlu meyveli bezelye. Soruda bize de zaten düzgün meyve genini büyük harfle gösterdiğine göre düzgün meyvenin baskın karakter, boğumlu meyvenin de çekinik karakter olduğunu arkadaşlar anlarız. Buna göre demiş ki öncüllerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar düzgün meyve ve boğumlu meyveden tamamen düzgün meyveli karakterler oluşuyorsa düzgün meyve karakterinin genotipi büyük D büyük D, zaten boğumlu meyvenin genotipi küçük d küçük d olmak zorunda. Şöyle bunların çaprazlamasını yaparsak büyük D küçük d büyük D küçük d büyük D küçük d büyük D küçük d genotipli bezelyelerin oluştuğunu görürüz arkadaşlar. Sonraki çaprazlama kimler arasında yapılmış arkadaşlar? 2 ve 3. Yani büyük D küçük d ile büyük D küçük d çaprazlanmış arkadaşlar. Burada da ne oluşma ihtimali var? Şöyle yazalım arkadaşlar. Büyük D, büyük D, büyük D, küçük d, büyük D, küçük d, küçük d, küçük d genotipli bezelyeler oluşabilir. Şimdi tek tek ifadelerimize bakalım. Demiş ki birinci kuşakta yer alan bezelyelerin tamamı düzgün meyve şekline sahip melez döldür. Ki zaten hepsinin öyle olduğunu görüyoruz. İkinci kuşaktaki bezelyelerin %50'si saf döllerden oluşmaktadır. Arkadaşlar saf döl neydi? İkisinin de ya büyük harf ya da küçük harf olmasıydı. Birinci saf dölümüz, ikinci saf dölümüz ne oluyor arkadaşlar? %50 oranında olduğunu görüyoruz. Üçüncü ifade deniyor ki ikinci kuşaktaki genotip çeşidi birinci kuşaktaki genotip çeşidinden azdır arkadaşlar. Şimdi genotip çeşitlerini sayacak olursak birinci kuşakta 4 tane aynı, yani bir çeşit genotip oluştuğunu görürüz. İkinci kuşakta birinci genotipimiz, ikinci genotipimiz ve üçüncü genotipimizi görürüz. Yani ikinci kuşaktaki genotip çeşidi birinci kuşaktaki genotip çeşidinden fazladır. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.